Akbalıkçılın boynundaki kravat değil, minik bir yılan yavrusu. Hayatta kalma içgüdüsüyle tutunma fırsatı bulduğu ilk yere zamk gibi yapışan yavru, kör düğüm atmış ve bir umut kurtulmayı umuyor. Taktik de fena değil hani. Süreç uzadıkça kuş da korkmaya başlıyor. Yılanı hafife alıp oracıkta kendi amel defterini kapatan yok da değil. Üst üste ölümcül darbeler indiren akbalıkçıl nihayet düğümü çözüyor. Yaptığı ölüm vuruşu ile kurbanını bir doksan asfalta serip leşine bakarken ulan tekrar ümmüğümüze yapışmasın tereddütü içerisinde kararını veriyor. Bu korku sana yeter. Afiyet olsun. Yemeğini kaybetmiş köpek gibi dolanan bu tüylü Archaeopteryx bir karabatak. Peşinde olduğu şey ise bir yılan balığı. Çabaları sonuç veren karabatak, ümmüğünden yakaladığı avı yüzeye çıkarmaya çalışıyor. İki defa üst üste atmosferi soluyan yılan balığı bir anda cana geliyor. Yaradana sığınma modunu açan yılan balığı kaşla göz arasında denizin dibine ışınlanıyor. Ee, hep güçlü kazanacak değil ya. Bazen kör sincapında fındık bulduğu olur. Bahtı kara olanın gökteki yıldızı bile karadır, demiş John Wayne. Bazen ayakkabınızın içindeki bir taş, bazen gözünüze kaçan bir kaş, bazen de rızkınızla aranızda duran bir saptır. Bahtsızlık, avuçlarınız içinden kayıp gittiğini görür ama ızdırabını çekmek dışında bir şey yapamazsınız. E boşuna dememişler, bahtsız olanın ya paçası tutuşur ya da yağı yere dökülür.